Sayın basın mensubu arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ee, ben Nazilli Belediyespor Kulüp Başkanı Hilmi Volaka, ee, Nazilli Belediyespor ikinci Başkanımız Sayın Erdoğan Eker, yine Nazilli Belediyespor e, Kulübümüzün basın sözcüsü Hakkı Özsavran, yine e, Nazilli Belediyespor e, Yönetim Kurulumuzdan arkadaşımız Genel Kaptan Mehmet Koşar. Onların adına da tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum. Bu toplantıyı e, son üç maçta e, gördüğümüz e, hakem hatalarının puan kaybetlerin puan kaybetmemize neden olduğunu düşündüğümüz için planladık. Sizlerle bunları paylaşmak istiyoruz. E, oyunun ilk dakikasından son dakikasına kadar bütün arkadaşlarımız özveriyle futbol oynadılar. Bunun karşılığında üç tane de gol bulduk. Ama maalesef e, oyunun uzatma dakikaları gösterilmesinin ardından e, doksan ikinci dakikayı zannedersem e, talihsiz bir frikik ve e, direkten dönen yaklaşık gol çizgisinin on elli santim önünde önüne gelen topu top oynanırken devam ederken, yani hiçbir buksaçlı futbolcu arkadaşımız gol diye itiraz etmediği halde yaklaşık yirmi saniye sonra yan hakemin orta sahaya koşmasıyla maalesef orta hakem de golü verdi. Ve bütün e, o an yaşadığımız duygular gerçekten e, kelimelerle ifade edilebilecek gibi değil üzüntümüz. Ve ben maçın bitiminde soyunma odasına indiğim zaman bütün ilk on sekizdeki oynayan oynamayan bütün arkadaşlarımız hepsi ağlıyordu. Ee, yani çok üzgündüler. Bu kazanma hırsının e, üç puan alamamanın almışken elimizden haksız bir şekilde alınmasına tabii ki çocuklar e, bu şekilde tepki verdiler. Ben bütün futbolcularımızı, bütün teknik heyetimizi e, bu özverilerinden, bu güzel futbollarından dolayı tebrik ediyorum. E, ve hakemler de insandır, onlar da hata yapacaktır. Ama gerçekten çok önemli bir maça çıkmıştık. Aramızda altı puan vardı liderle. Yani bu maçı kazanmış olsak e, çok daha iddialı duruma gelecektik. Ha, bir şey kaybettiğimizi düşünmüyoruz. Biz takımımızın arkadaşlığını, yardımlaşmasını, bu heyecanı görmemiz de e, belki de burada vesile oldu bu maç. Onun için çok daha emin adımlarla hedefimize doğru e, Çok daha sağlam bir şekilde gideceğimize inanıyorum. Ee, şunu istiyorum federasyonumuzdan, biraz daha dikkatli maç yönetilmesini, biraz daha hakkaniyet çerçevesinde kararlar vermelerini, daha dikkatli olmalarını anca isteyebiliriz. Biraz önce de dediğim gibi onlar da insandır, mutlaka hata yapacaktır. Ee, biz hatanın en aza indirilmesini, e, futbolun hakkının verilmesini istiyoruz. Ee, ve takımımıza güvenimizi tüm yönetim kurulu arkadaşlarım adına tekrar e, belirtmek istiyorum. Biz hedefimize mutlaka ulaşacağız.
Başkan bir de, e, bir de ben başkanımın sözünü şunu eklemek istiyorum. Nazilli Spor Camiası olarak hakem kararlarına saygılıyız. Sonuç ne olursa olursa olsun saygılıyız. Bakın geçen hafta bize geldi Tarsus İdman Yurdu sahamızda yendi. Biz hem rakip takımı alkışladık hem de hakimi alkışlar arasında stadyumdan ayrıldık. Yani başkanımın sözünü bunu ilave etmek istiyorum. Dediği gibi biz iddiamızdan bir şey kaybetmedik ama federasyonun da bu alın terimizi yani korumasını istiyoruz. Futbolcularımızın alın terini korumasını istiyoruz.
Şikayet dilekçemiz ya da bir şeyimiz olacak mı?
Şikayet dilekçesi değil belki ama e, maçla ilgili e, yorumumuzu Merkez Hakem Komitesi'ne ileteceğiz. Durumdan onların da haberdar olmasını tabii ki istiyoruz.
Bir de,
Başkanım bu bir isyan gibi ama sert bir isyan değil, yumuşak bir isyan. Bu bir maçlık değil galiba, değil mi?
Yo, tabii arka arkaya bu hatalar gel, gelmesi ve Buksaç maçının liderle oynadığımız bir maçta da bunun tekrarlanması bizi çok üzdü.
bir de <clears throat> bu saç e, yöneticilerinin maçtan sonra soyunma odasında futbolcuların suyunu kestiği şeklinde bir duyumlar aldık efendim.
Evet, onu da üzülerek e, belirtmek isterim. E, hatta temsilci arkadaşlarımız da devreye girdiler. Bu konu hakkında rapor tuttular. E, futbolcularımız maalesef duş alamadılar. Tekrar otele döndürerek futbolcularımızın duş almalarını sağladık. E, bu da tabii e, yani spora yapılmış olan bence bir terbiyesizlik olarak görüyorum.
De Şeref Tribünü'nde sanırım bir kriz yaşanmış. Size gösterilen yer ve bazı yöneticilerin.
Ya o zaman zaman yaşıyoruz ama biz e, misafir takımımızın gelen yöneticilerine bugüne kadar e, hep saygıyla karşıladık. Onları hak ettiği yerlerde oturtmaya çalıştık. Biz yani maalesef bazı deplasmanlarda bunu göremiyoruz. Özellikle bu hafta Buksaç'ta hiçbir yönetici bizi, yani Nazilli Spor'un ben ismime yapılması değil, Nazilli, Nazilli Belediyespor Başkanı'na bir saygısızlık olarak görüyorum onu da. Ama biz yine bu tutumumuzdan Polat e, Buksaçlı yönetici arkadaşlarımızı maça davet ediyoruz. Onları burada en iyi şekilde ağırlayacağımızı sizler aracılığıyla da iletmek isterim.
Spor maçında eski yöneticilerden birinin e, hasılatın belli bir bölümüne tebliğ koydurdu diye bir söylenti var. Bu konuda bir açıklama yapar mısınız?
Yok, yani öyle bir şey gerçek dışı. Zaten Nazilli e, Belediyespor'un e, hasılat Nazilli Belediyespor'a kalmıyor. Bizim protokol gereği Nazilli Belediyesi'ne kalıyor. O yüzden e, yani böyle bir ferdi bir arkadaşımıza borcu da yoktur bu kulübün. Yani bu tamamen e, dedikodudan ibaret bir e, görüş bence.
Ee, Sayın Başkanım, toplantı yapmışken bir sorumuz daha olacaktı. Futbolculardan ayrılanın oldu mu? Yani kulüpten ayrılan var mı şu anda futbolcular?
Şu anda hayır, futbolcularımızdan ayrılan yok.
Hakan Soylu memleketine döndü diye bir duyum aldım.
Hakan Soylu arkadaşımızla kendi ailevi nedenlerinden dolayı ona bir on beş günlük izin verdik. Sadece o, yoksa grubumuzdan, futbolcularımızdan, hatta geçen hafta biliyorsunuz iki tane arkadaşımızı da hocamızın önerisiyle ve özür dilemeleri neticesinde onları da affettik. Şu anda öyle takımımızdan ayrılan, gitti anlamında bir futbolcumuz yok.
Noter aracılığıyla tespit de yaptırılmıştı. Onun için sordum.
Noter aracılığıyla elimizde ileriki günlerde yaşayabileceğimiz Nazilli Belediyespor'u zor durumda bırakmaması nedeniyle böyle bir önlem aldık.
Tamam.